Aslan, hayatım niye yemiyorsun? Beğenmedin mi?
Yok ondan değil, estağfurullah hayatım. Ana yemeğe yer kalsın diye.
Anası babası bu işte, ye.
Ne demek anası babası bu? Yemekte yemek yemeyecek miyiz?
Hayatım yemek önünde duruyor bak işte o.
Kereviz mi yiyeceğiz Mehveş?
Pırasa da var.
Ne pırasası ya? Et yok mu et?
Et yasaklandı, kusura bakma.
Nasıl yasaklandı? Vejeteryanlar darbe mi yaptı yoksa?
Hayır, doktor yönetime el koydu.
Hangi doktor ya?
Anneannemin doktoru.
E bize ne anneannenin doktorundan?
Size değil zaten. Bana yasak koydu. Zararlı şeyleri yeme dedi.
E biz niye zararlı şeyleri yemiyoruz?
Çünkü anneannem hepsini çöpe attı.
Ne?
E, gözüm görünce yemek istiyorum damat. Patates ye.
Patates mi? Ha.
Hayatım bamya da var istersen ha?
Hayatım sen hiç bamya yiyen aslan gördün mü ya?
İlk defa görecek. Hadi ye.
Yemiyorum kusura bakmayın. Ekmek de yok öyle mi?
Pasta ye.
Aa, nereye götürüyorsun kaykayımı?
Sus be! Kaymaya tabii ki.
Heh. Yeni bir macera başlıyor.
Aa öyle deme anneciğim. Biliyorsun ki hayallerimin arasında bu da vardı.
Hayalin bacağını kırmak mı canım?
Hayır, Barbaros Bulvarı'ndan aşağı son sürat hızla gitmek.
Minibüsle daha hızlı inmez misin?
Oh, sağ ol ya, süper fikirmiş. Aldım cebe. Merak etme, tuttum bunu, tamam mı? Hiç merak etme. Hadi görüşürüz.
Ay Cücü bir dakika bir dakika. O ben. Git kaskınla dizlikleri getir. Cücü bu gece kafasını gözünü kırabilir her an.
Beğendin mi kümesini kız Jülide? Kız nereye? Ben sana kümes yaptım. Allah belanı versin senin. Birazdan kuluçkada yapacağım sana. Artık giderek bir iki tane yumurta bırakırsın. Aha bu da sana kapak olsun. Hadi çık bakalım. Ana bu Jülide değil mi? Jülide Hanım.
Ah, benim.
<laughs> Hayrola, nereye gidiyorsunuz?
Canım, Beşiktaş'a kaymaya gidiyorum. Kaykayın varsa sen de gel.
Ee, benim çocukken vardı ama kışın çok çetin geçtiği için sobaya attık.
Ah, vah vah. Hatta tüh tüh. Yazık sana ya. O zaman bu gece benimle kayamayacaksın. Şık şık şık.
Yandım ulan, yandım. Allah'ıma yandım. Ne oluyor lan? Özür dilerim Jülide Hanım. Bir anda kontrolü kaybedince.
Farkındayım, farkındayım. Allah'ım şu kıyamet kopmadan şuna bir kıyak mı yapsam ne? <laughs> Hadi ben kaymaya gider.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde Aslan kralım hep akıllı ol.